İyi günler sevgili arkadaşlar. Dizilerin en büyük ve en küçük elemanını bulma videosuyla karşınızdayım. Şimdi öncelikle şu işin mantığını bir anlatayım. Şimdi şöyle bir dizimiz var. Dizinin en büyük elemanını bulacağız. Ne yaparız mantıken? Gözümüzle bakıp göremeyiz bunu. beş yüz tane eleman olabilir. En küçüğü nereden göreceğiz? Geliriz ilk iki elemanına bakarız. Şu elemanla şu elemana bakarız. Hangisi küçük? dört küçük. dördü şurada saklarım bir yerde. Tabii bununla buna nasıl bakacağım? Dizinin birinci elemanı, ikinci elemanı mı diye bakacağım. Hayır. Önce dizinin, şu dizinin ilk elemanını beşi en küçük eleman olarak veya en büyüğü buluyorsam en büyük eleman olarak kabul ederim. Sonra buraya koydum onu. Şöyle bir en küçük kutucuğum olsun. Buraya koydum onu. Sonra gelirim bu bulduğumla bir sonraki elemanı kontrol ederim. Hangisi küçük? En küçüğü buluyorum. Hangisi küçük? Bu küçük. O zaman bu dördü getirir bunun içerisine atarım. Benim en küçük elemanım artık dört. Sonra dizi ilerler. Şurada for'un içerisinde dizi ilerliyor. Bir sonraki elemana gelir. Bir sonraki eleman bir. bir dörtten küçük mü? Evet küçük. O zaman buraya biri koy. Sonra bir sonraki elemana gelirim yedi. yedi birden küçük mü? Hayır. O zaman kalsın bu. Devam et. on iki birden küçük mü? Hayır. sekiz birden küçük mü? Hayır. bir birden küçük mü? Hayır. Bitti. biri yazdırırım. Temel mantık bu arkadaşlar. Bir de bunun nerede olduğunu bulmak var. Onu da kodla beraber anlatayım. Şimdi dedik ki dizinin ilk elemanını en büyük eleman olarak kabul edelim. Int en büyük eleman, en küçük de olurdu. En küçük dedik, en küçük olsun. En küçük eşittir dizinin sıfırıncı elemanı. İlk elemanını kabul ettik. İlk elemanı kabul ettikten sonra şu birinci elemanından başlayabilirim artık. Neden? Zaten ilk elemanı kabul ettim. İlk elemanla kontrol edeceğim. Kafanız karıştıysa burayı değiştirmeyin. Sıfır kalsın. Neden olduğu anlaşılır. Sonra geldim dedim ki eğer bu dizinin dizinin ininci elemanı küçükse en küçükten. Yani ilk elemanı neydi dizinin? beş. Şimdi ne oldu? İlk eleman deyince yine beş. beş ile beşi kontrol ettim. O yüzden şunu birden başlatıyorum ki çevrimin bir sefer eksi iki dönsün. Hız açısından bir defa eksik dönsün. Dizinin birinci elemanı en küçük elemandan küçük mü? Evetse parantez açmayabilirdim tek olduğu için. Açtım ben. Gel en küçük elemana, en küçük elemanın içerisine bu dizinin i'ninci elemanını at. Az önce yaptık ya. Anlattığım şeyin aynısını yazıyorum aslında. Şimdi ne olacak bu? Her turda. Hatta şöyle yapalım. Şurada yakaladığı en küçük elemanı da yazsın. Her kademede yazıyor bakın. Her kademede. Her turda en küçük elemanı yazacak. Önce i'yi yazsın. Yanına da en küçüğü yazsın. Şimdi şunu da koyalım. Burada bizim en küçük elemanı her turda buluyorum. Ama normalde buna ihtiyaç yok. Normalde ben şurada en küçük elemanı yazdırırım. Şunu alayım şöyle. Kontrol C ile diye yazdırırım.
O da burada yazsın. Şimdi bakın. Run edelim. Run ettikten sonra izah edeyim satır satır. Şimdi geldi, biz en küçük beş dedik. İlk elemanı en küçük olarak kabul ettik ya şurada. Şurada kabul ettik en küçük beş olarak. Ama beşi yazmadı çünkü işlemden geçti o ilk işlemden. Geldi buraya dizinin birinci elemanı. Dizinin birinci elemanı yani dört. En küçükten küçük mü? Cevap evet. O zaman en küçük eşittir dizinin birinci elemanı. Yani dört. İndi alta i bir iken i bir iken bu dört oldu. Şimdi şu kafanızı karıştırmasın isterseniz sıfır yapayım. Sıfırdan başlatayım. Sanki daha anlaşılır gibi olacak. Evet, sıfırdan başlatarak run ettim onu. Şurası ikide bir de kaybolmasın diye şurayı bir küçülteceğim şöyle. Heh, yan yana dursun ikisi. Tamam. Şimdi dizinin birinci elemanı, sıfırıncı elemanı geldi. I sıfır. Sıfırıncı eleman en küçükten küçük mü? Yani beş en küçükten küçük mü? Hayır. En küçük neydi? Dizinin sıfırıncı elemanı yani beşti. beş beşten küçük mü? Hayır. Hayırsa şu if'in içine girmedi. Çıktı buraya. Geldi buraya. İ'yi ve en küçüğü yazdı. Yani sıfır ve beş. İndi alta. Bu bizi yukarı attı buraya. i bir oldu. i bir oldu. Dizinin birinci elemanı en küçükten küçük mü? Dizinin birinci elemanı kaç? dört. En küçük kaç? beş. Değil mi? Az önce beşti. Şurada da görüyoruz zaten. Küçük mü? Evet küçük. O zaman gir içeriye. En küçük eşittir dizinin birinci elemanı de. i bir çünkü. En küçük ne oldu o zaman? dört oldu. dört oldu. Geldi buraya. Birinci eleman dört. Yazdı şurada bakın. i bir en küçük dört. bir ve dördü yazdı. Çıktık yukarıya. i iki oldu. i iki iken dizinin ininci elemanı yani bir. Yani ikinci elemanı bir. Küçük mü en küçükten? E küçük. Çünkü bir bu. Bu da dört. bir dörtte küçük mü? Evet küçük. O zaman en küçük eşittir dizinin ikinci elemanı yani bir. En küçük oldu bir. İndi aşağıya i yazdı. iki. En küçüğü yazdı bir. Daha sonra döndü. Her seferinde i arttı ama birden daha küçük bir sayı olmadığı için değişmedi. Şu sıfır olsun. Ve eksi bir olsun. Eksi bir bulsun. Bir daha run edeyim. Bakın en küçük en son eksi bir. Eksi bir yakaladı ve en küçük eksi bir diye en altta da bize verdi. Tabii şu print'e normalde gerek yok. Şu sadece konuyu anlamanız için koydum. Bu şekilde dizinin en küçük elemanını buluruz arkadaşlar. E bir de en büyük elemanını bulalım. Olur. Hemen şu en büyük eleman diyorum şuraya. Şu print'e ihtiyacım yok, kaldırıyorum. Buraya şu if'in aynısından bir tane daha yazıyorum. Dizinin i'ninci elemanı büyükse en büyükten, bu eleman en büyükten daha büyükse o zaman en büyük eşittir dizinin i'ninci elemanı. Aynısı yukarıdakinin. Sadece bir işaret değişikliği var. Şurada da gelsin en büyüğü yazsın. Kontrol C, çift tık, Kontrol V. Ve çift tıkla tümünü seçiyor arkadaşlar. Şuraya da onun aynısını yazayım, en büyüğü. Evet, en büyük ve en küçük şeklinde yazdık. Şu anda ikisini de bulmasını bekliyorum. Birisini on iki, birisini eksi bir olarak. Run edelim, durumu görelim. En küçüğü eksi bir, en büyüğü artı on iki olarak buldu bu yöntemle. Peki Ben bunların bunların yerini nasıl bulabilirim? Yani kaçıncı sırada? Bir sonraki derste çünkü buna ihtiyacım olacak arkadaşlar. Bir sonraki derste sıralama algoritmalarına gireceğim. Öncelikle bubble sort anlatacağım. Şuraya gelirim ben. Sadece en küçüğün yerini ben bulayım. En büyüğün yerini de siz bulun. Bunu da benim videonun altında paylaşırsınız. Şimdi en küçüğü sıfır kabul ettim. O zaman en küçüğün yeri neresi? E sıfır. En küçük yeri. En küçük yeri diyelim. Sıfırıncı indeksi. En küçük indeksi diyelim daha doğrusu. En küçük indeks. Şöyle olsun. Şöyle sevdim. En küçük indeks diye yazdım. Şimdi şu en küçük sıfır. Niye sıfır? Çünkü başta sıfırıncıyı en küçük kabul ettim. Belki burada eksi, eksi beş burası. Eksi beş olursa ne olur? Eksi beşi bulur. O zaman bunun yeri de sıfırdır. Değil mi? Dolayısıyla bunu kabul ettim. Ve şurada en küçüğü bulduğum yerde en küçüğü buldum. Nerede buldum? Şurada. Bir sonraki. O zaman bunun yeri en küçüğün yeridir. E bir daha buldum bir. O zaman bunun yeri en küçüğün yeridir. Her defasında en küçük eleman değiştiğinde en küçüğün yeri de değişiyor. Dolayısıyla en küçüğün yeri, en küçük yeri şu eşittir i. İndeks. Yani kaçıncı sırada oldu? Şu anda artık en küçüğün yerini de bulacak bize. Onu da yazdıralım. Şöyle olsun. En küçük yeri Y harfi koyayım. Şöyle de. Şuraya da. Tamam. En küçük yeri de bulunsun. En küçük kaçıncı sırada bizim? Şuradan bakalım. sıfır, bir, ikinci sırada. Cevap olarak pardon. yedinci sırada. yedi, altıncı sırada pardon. Sıfırdan başlıyor çünkü. yedi eleman var. altıncı sırada. Eksi biri bulması lazım. Bulsun eksi biri. Eksi bir kaçıncı sırada? altı. Yani en üstte eksi bir yazacak. Sonra altı yazacak. Sonra en büyüğü on iki olarak bulacak. En büyüğü kaldıralım şuradan. Kafamızı karıştırmasın. Biz en küçükle uğraşıyoruz şu anda. En büyüğü de siz aynı bu şekilde yapabilirsiniz. Evet, geldik bulduk. En küçük kaçmış arkadaşlar? altıymış. En küçüğün yeri altıymış. Yani eksi birmiş. Yeri de altıncı sıradaymış. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı. İşimize yarar mı? Kaçıncı sırada olduğunu bulmak bir sonraki derste göreceksiniz. Bakın nasıl işimize yarıyor. Önümüzdeki derslerde sizlere Bubble Sort ve Selection Sort'u da anlatacağım. Bubble Sort, kabarcık sort, Selection Sort, seçmeli sort diye de geçer sıralama algoritmaları. Onun dışında sıralama algoritmaları da var. Bakayım vakit olursa onlara da videolar çekerim. Veya talep olursa farklı sıralama algoritmaları için de videolar çekeriz. Ama en çok biliyorum okullarda anlattıkları Bubble Sort ve Selection Sort. O yüzden onun ikisine video çekeceğim. Bir sonraki Bubble Sort dersinde görüşmek üzere. Sizlere iyi günler diliyorum.